Merhaba arkadaşlar. Şimdi arkadaşlarımla yani yanan oyunu oynuyoruz.
Şimdi biraz yanıyor.
Ya, yanınca çıkıyoruz. Başladı.
Gibi jelibon, tomboy ama popstar.
Gel.
Ama baby I'm a loca.
Bu sefer kimse yanmadı.
Benim adım Joker'ya, beni sakın deli yapma. Saçımı da koyu yeşile boyatma. Gelip okutma.
Adasu bu tarafa bak anneciğim.
Biraz varsa kafa. Benim adım Joker'ya, beni sakın deli yapma.
Yine kimse yanmadı arkadaşlar.
Saçımı da koyu yeşile boyatma.
Boya.
Gelip yanına da çenene okutma.
Anne benim saçımı da açar mısın?
Biraz varsa
Açar mısın?
Hayır.
kafa.
Lütfen.
Benim adım Joker'ya ama sana señorita. Bazen de Pablo, hayat bize Dolce Vita. Saçlarım toz makine ama modum yan John Cena. Burası Cage
Kıpırdadım.
Adasu yandı. Adasu çık, kıpırdadın çünkü.
Fight. Elimizde şişe bira, sigaramız on beş lira. Normal
Yandı.
Yapma çok korkunç.
Fatma yandı.
Kıpırdamadı ama güldü sadece.
içmem ama hayat zaten ziyan.
Anne ben, anne ben oynayabilir miyim?
Mutluluklar olmuş lira.
Ben de.
Efe döndün yandın çık.
Efe'yle bir tane Böyle gitti.
Uykumla kaçtım bira, burası kafem.
Yok.
Yananlar oturuyor.
Zaman geçmez,
Ahmet Can yandı. Şaka.
Yanmadı.
alevler
Muhammed yandı.
tuttu. Bugün yine sustu ama çok geç.
Fatma ve Miraç kaldı.
Fatma yandı.
Ya.
Miraç kazandı. Bugün Miraç, Adasu Miraç kazandı.
Ama ben kıpırdım.
Hepinize el sallayın. El sallayın hep beraber.
Kanala abone olun.
Ve, Ve beğenmeyi unutmayın.
Kanala abone olun ve beğenmeyi unutmayın.
Beğenmeyi de açma.